Sizin içinizdeki nesneler doğru bir şekilde oturduysa, yerleştiyse kendinizi o boşlukta, o kaygıda hissetmeyebilirsiniz. Çünkü orada artık sizin yetişkin benliğiniz kendinizle kuracağınız güvenli bağlanma ilişkisini sağlayacak düzeye gelmiştir bu arada. Hani bir yetişkin için bağlanma figürü illaki somut bir insan olmak zorunda değil. Ama bir çocuk için, bir bebek için bu somutluk çok daha önemli. Somut bir nesnesinin olabilmesi. Zaten hani çok iyi bildiğiniz gibi çocuk ancak 3 yaşından sonra anneyi, bağlanma figürünü aklında, zihninde tutabiliyor ve yuvaya alışabiliyor. Ama belli bir saat için, belli bir saatten sonra tekrardan o korkular, o kaygılar, ayrılık anksiyetesi geri gelmeye başlıyor. Evet, burayı da aslında anlatmıştım size. Güvenli bağlanma ortamında yetişen çocukların bu bağlanma sisteminin sürekli aktive olması gerekmediğinden diğer kapasitelerinin çok daha güçlü bir şekilde kurulduğu ve bu sistem bir kere, yani mentalizasyon kapasitesi güçlü bir şekilde kurulduğunda ileride bağlanmayla ilgili sıkıntılar yaşasa da dahi, bağlanma nesnesi kaybı yaşasa dahi o mentalizasyon kapasitesi yine çalışıyor. Ama güvensiz bağlanma geçmişi olan bir kişide zaten mentalizasyon kapasitesi yeterince iyi gelişmemişse bağlanma nesnesi kayıplarında mentalizasyon iyi çalışmamaya başlıyor. Buna şöyle bir örnek vereyim. Çok görüyoruz hayatta, danışanlarımızla çalıştığımızda. Güvenli bağlanma kapasitesini kurmuş, ebeveynleriyle bu şekilde devam etmiş bir insan, yetişkin, bağlanma nesnesini kaybettiğinde, mesela eşinden, sevgilisinden ayrıldığında hayatında biri olsun istiyor. Tabii ki insanlar bir kere güvenli bağlandı artık tek başlarına yalnız mutlu yaşayabilirler anlamına gelmiyor. Ama bunu yalnız kaldığında adeta yok olacak, hiçlik içine düşecek, böyle mutlak bir yalnızlık şeklinde yaşamayabiliyor. İçinde onu sevmiş olan insanların sevgisini hatırlayarak durabiliyor. Belli bir içinde bir boşluk olmadan durabilme anlamında söylüyorum. Ve karşısına çıkan insanları da değerlendirebiliyor. Bu insan gerçekten benim anlaşabileceğim, güvenebileceğim, sevebileceğim, keyifli vakit geçirebileceğim, bana iyi gelecek bir insan mı? Bu değerlendirmeyi yapmak için, tanımak için zaman verebiliyor o ilişkiye.
Ama güvensiz bağlanma zemini olan kişiler bağlanma nesnelerini kaybettiklerinde içlerinde çok daha büyük bir boşluk oluşuyor. Bu sefer biri olsun hayatta ihtiyaçları çok yüksek oluyor. Birincil öncelik haline geliyor. O boşlukta durmak, o yalnızlığı, mutlak yalnızlığı çekmek onları çok daha zorluyor. Bu sefer hayatlarına giren insanları yeter ki biri olsun ve beni seven biri olsun, benimle ilgilenen biri olsun diyerek çok fazla seçici olmadan daha çabucak hayatına alma, daha hızlı bir şekilde bağlanma arzusu duyma söz konusu olabiliyor. Ondan sonra tanıdıkça aslında o kişiyi tanımadan ilişkiye girdiğini, onun kendisi için çok iyi, uygun birisi olmadığını görebiliyor. Ya da güvensiz bağlanmanın daha kaçınmacı boyutundaki kişilerde yeni birine bağlanmakta çok zorlanıyorlar. Çok büyük mesafelerle, duvarlar arkasından ancak birisiyle bir bağ kurabiliyor. Onu kendine yakınlaştırması çok çok zor oluyor. İşte bu güvensiz bağlanma ve güvenli bağlanmada bu farklı zihinsel durumlara sebep olan şeylere de Bowlby içsel çalışan modeller demiş. İçsel çalışan modeller bebeklik ve çocukluk sırasında bağlanma figürleriyle kurulan etkileşim sonucu oluşuyor. Ve bu tabii ki bizi bir bebek, bir çocuğa farklı davranan, farklı bakım verenler için farklı modeller oluşuyor ama bunların bir bütünü çocuğun kendisi ve dünya ile ilgili şemalarını meydana getiriyor. Yani etrafında ona değer veren, ihtiyaç duyduğunda yanında olan, destekleyici, koruyucu figürlerin çoğunlukta olduğu çocuklar kendilerini de korunmaya, desteklenmeye değer ve hayatı da ihtiyaçları olduğunda onlara olumlu, destekleyici insanları içeren bir mekanizma olarak algılıyor. Ama eğer çocuğu yalnız bırakmışsa bakım verenler, ağladığında yanında birini bulamamışsa, kendini önemsiz, değersiz, görünmeyen hissetmişse ya da burada tutarlı bir bakım alamamışsa, bir var bir yok şeklinde ilişkiler yaşamışsa ya da daha da kötüsü istismara uğramışsa, ağır ihmaller yaşamışsa o zaman çocuk kendini değersiz ve ötekileri, yani dış dünyayı da güvenilmez, ihtiyacı olduğunda kimseyi bulamayacağı bir dünya olarak tanımlayabiliyor. İçsel çalışan modeller bu şekilde oluşmuş oluyor. Artık yetişkin olduğunda dünyaya bu şemalardan bakıyor. Bu gözlükleri onun algılarını oluşturuyor. Evet, burayı aslında anlattım. Onun için burayı direkt geçiyorum. Güvenli bağlanmanın biraz üzerinde duralım. Çünkü güvenli bağlanma bizim işte o zihinselleştirme kapasitemizin en önemli kısmı ve burayı anlatmıştım size. Biraz daha hızlanalım dedi Cihan Bey. Kaç dakikamız var şu anda? Bana yardımcı olursanız ona göre toparlayayım.
15 dakikamız kaldı hocam.
15 dakika tabii ki. O zaman ben güvenli bağlanmayı daha fazla detaylandırmayayım. Kaçınmacı bağlanmaktan biraz bahsedeyim. Burada bağlanma figürü tarafından reddedilme, öfkeli tepkilerle karşılaşma, önemsenmeme, yakınlık arayışının cevapsız kalmış olması, ihmal ya da duygusal istismar söz konusu olmuş oluyor çocuğa. Onun için bu çocuklar büyüdüklerinde de diğer insanlara karşı biraz daha mesafeli, daha kendini korumacı, yakınlıktan kaçan, reddedilme korkuları olan insanlar olabiliyor. Diğerlerine çok fazla güvenmeme, kendi ihtiyaçlarını, onlara duyduğu ihtiyacı küçümseme, öfkelerini içlerinde tutma ve uzak durma söz konusu olabiliyor. Kaygılı bağlanma yaşamış olanlar ise çocuklukta kendi ihtiyaçlarıyla uyumlu olmayan, tutarsız bir bakım almış olanlar. Anne bir var, onunla çok ilgileniyor, bir ulaşılamıyor şeklinde. Onun dışında baktığımızda bağlanma figürünün bu hali, yani bu şekilde kaçınmacı, kaygılı bir ilişki içerisinde olmasının kişide yarattığı en önemli şey stresli, ilişkilerinde hep kaybetme korkusu duyan ve birlikte olduğu kimseyle çok daha fazla kaynaşık olma arzusu hisseden, mesafeye katlanamayan, hep yakın olmak, hep sevildiğinin, önemsendiğinin teyit edilmesine ihtiyaç duyulması söz konusu oluyor. Bunların biz en temelde çocuklukta, bebeklikte nasıl geliştiğini, nasıl gerçekleştiğine baktığımızda en başta bebeklere doğru bir aynalama yapılması gerekiyor. Çünkü bebeklerin ilk başladığında, ilk girdiklerinde, dünyaya geldiklerinde Baktığımızda fiziksel davranışlarının çevre üzerinde yarattığı değişimleri algılayabildiğini görüyoruz. İlk 3 ayda ancak bebek bu kadarlık bir beceriye sahip. Ancak daha sonraki zamanda baktığımızda yavaş yavaş 3 aydan sonra bebek sosyal bir varlık olarak da diğerleriyle etkileşime girmeye hazır oluyor. Ve biz bu bebeğin sosyal bir varlık olarak doğumunda annenin bebeğe karşı yaptığı onun bir zihinsellik atfetmesi. Yani bebeğin ağlamasını mesela senin şimdi canın kucak mı istiyor diye ona yansıtabilmesi. Ya da bebek yine böyle bir tepki verdiğinde ah sen kızdın mı? Neye kızdın? Senin canın mı acıdı? Sen şimdi acıktın mı? Sen şimdi canın mı sıkıldı? Oyun mu istiyorsun? Yani sürekli bebekle konuşması. Bakın mesela biz zihinselleştirme tarafı kuvvetli insanlar değil bir bebeğe, bir kediye, köpeğe bile zihin atfediyor. Onların bazı duygularının olduğunu ve o duyguların da bazı hedeflerle, bazı ihtiyaçlarla, arzularla bağlantılı olduğunu düşünmek. Ve biz bunu aynalarken de bir bebeğe bunu kendi duygumuzmuş değil gibi değil, onun duygusuymuş gibi yapabilmek ve bunu bebeğin kendi zihninin oluşmasını sağlamak. Burada önemli bir kısmı zihinselleştirmenin. Bu becerileri, zihinselleştirmeyi bebeklikte edinmiş insanlar giderek büyüdüklerinde de çocuklukta da artık ötekinin zihnini fark edebilmek, karşısındaki insanın belli istekleri, arzuları, hedefleri olduğunu düşünmek noktasına geliyor. Yani onu fiziksel dünyada 8-9 aylıktan itibaren gözle görünür somut hedefleri gerçekleştiren bir fail olarak algılamaya başlıyor çevresindeki insanları. Yani anne bir yere gidiyorsa oraya, oradaki mesela oyuncağı almaya gittiğini algılayabiliyor bebek. Daha sonra daha konuşmayı bilmeyen bebeklerin parmaklarıyla bütün dünyayı etraflarında döndürdüklerini ve her istediklerini elde edebildiklerini görüyoruz. Çünkü o anneye bir şey göstermek, annenin ona verdiği tepkiyi tahmin etmek ve o tepkiyi alınca da mesela anneyi ödüllendirecek şekilde gülmek. Ama eğer anneye bir şey gösterdiğinde anne ona bakıp tekrar bebeğe bakmazsa bebek o istediği tepkiyi alamamış olduğunda rahatsız oluyor mesela. İlla karşılıklı onu paylaşabilmek arzusu oluyor. Oradaki zihinsel durumu karşılıklı bir fark etmek, o algıyı paylaşmak şeklinde. Ve çocukluğa geldiğimizde artık çocuklar 4-5 yaşın, 3-4 yıldan itibaren zihin teorisi gelişiyor. Mesela şöyle deneyler yapıyorlar. Çocuk odadayken bir oyuncağı sandığın içine saklıyorlar. Sonra çocuğun da yanında bir tane kukla var. Sonra kuklayı dışarı çıkartıyorlar ve sandığın içindeki oyuncağı masanın altına koyuyorlar. Çocuğa diyorlar ki kukla odaya geri döndüğünde bu oyuncağı nerede arayacak? Eğer çocuk bu oyuncağı sandığın içinde arayacak diyorsa zihin teorisi gelişmiş oluyor. Çünkü kuklanın bilgisini ancak bu sandık kadar olduğunu biliyor. Eğer bu çocuk masanın altında derse kendi zihniyle henüz kuklanın zihnini ayırt edememiş olduğunu görüyoruz. Ve de bağlanma sistemi gelişmiş olan çocukların zihinselleştirmelerinin daha gelişmiş olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu şekilde baktığımızda ergenliğe geldiğimizde artık soyut işlemler dönemi gelmiş oluyor. Ve soyut işlemler döneminde bu süreç çok daha önemli bir noktada oluyor. Somut işlemler döneminden sonra da soyut işlemler dönemi geliyor. Ve burada artık ergenler olan bitenleri, etrafını duygu, düşünce, dürtüler anlamında da algılamaya başlıyorlar. Bu zaman içerisinde ergenin artık kendisini ebeveynlerinden ayırması, ayrı bir varlık olarak, ayrı bir zihin olarak dünyada kendi benliğini oluşturması gereken bir dönem ergenlik. Ve eğer bütün bu gelişim süreci boyunca ebeveynleri ona bu mentalizasyonu geliştirmek için doğru bir şekilde bir aynalama yaptılarsa, onu ayrı bir zihin olarak zaten kabul ettilerse ergenlik dönemi de daha rahat geçiyor. Çünkü çocuğun kendi kimliğini bulması mümkün oluyor. Ama eğer bu dönem boyunca ebeveynleri kendi zihinleriyle çocuğun zihinlerini karıştırmışlarsa ve çocuğu belli bir davranış biçimini uygulamaya, belli şeyleri hissetmeye, belli şeyleri düşünmeye mecbur bırakmışlarsa işte o zaman ergenlik çok daha kaos içerisinde geçiyor. Genel olarak aslında anlatmak istediğim şeyler bunlardı.